Daha önce televizyon ekranlarında Çorum mutfağından övgüyle bahseden ünlü şef Ömür Akkor Çorum'a geldi.
Yahnimiz.
Bunun içinde
İçinde pilavımız var. Kuru mantımız.
Çorum'un kuru mantısı var.
Çorum'un, Çorum'umuzun kuru mantısı. Çatalaşı çorbamız.
O şeyde yeniyor mutlaka sabahları.
Sabahları evet. E, ve dürümümüz de. Çökelik dürümü var bunun içinde. Sarmamız, çiçek bamyamız, yeşil fasulye kavurmamız, iskilip keşkeğimiz, soğan gallemiz.
Keşkek çıkmış fırında.
Çorum mutfağına olan vurgunuz, gurur duyduk yani.
Büyük. Ama bak ortada, ortada yani. Yani o kadar belli ki iş.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
O kadar, o kadar başkanım. Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz demişler.
Herkes yapamaz.
Herkes yapamaz yani. E, dünyada e, birçok yere baktığınızda üç bin dört bin yıl geriye giderken siz Çorum'da yedi sekiz bin, Anadolu'nun geneline baktığında da on iki on dört bin yıl geriye gidiyorsunuz ve burada sürekli bir şeyler pişirilmiş. E tabi Çorum'a gelince de Çorum tam Anadolu'nun ortası. Hatta Google'da işaretlemiş.
Dünyanın merkezi.
Dünyanın merkezi diye işaretlemiş. Biz Anadolu'dasın diyoruz. E burada da hem e, iklimsel değişikliklerden hem toprağın verimliliğinden bir kere buğdayda, e, üzümde ve birçok e, sebze meyvede çeşitlilik görüyoruz. Hamaratlar, onlar çok şeyim yani. E, hamur işleri konusunda zaten bence şöyle, Anadolu'da bir insanın bence e, usta olup olmadığını hamur işine yaklaşımdan anlarsınız. E şimdi bu kadar su böreği, yanışlar, katmerler, üzerine yufka ekmekleri, bunları bu kadar hızlı bir şekilde çıkarabilen çok mutfak da yok. Totalde üst üste koyduğunuz zaman bana işte iki bin onda bir gazete sormuştu, iki bin yirmide tekrar sormuştu. Şimdi iki bin yirmi iki bitiyor, başkanım tekrar sorsa, Türkiye'de gördüğünüz en farklı mutfak, en güzel mutfak neresi dese ben bir kez daha Çorum derim. Önemli olan işte bu kadar zarif, bembeyaz bir baklavayı aslında onu şöyle yap, alayım mı? Yani seksen derecede sekiz saat pişmiş, şerbeti çeksin diye içi ince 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 tellerle delinmiş ama asla kendi ununun rengini kaçırmamış bir baklava da bence bir sanat eseri. Çorum'a geldiğim zaman her zaman e, çok kararında, hiçbir şey abartılı olmayan, yani Çorum'da hiçbir yere fazladan tereyağı sıkmazlar. Bir şeyin üzerine fıstık bolca atmazlar. Sürekli et görmezsiniz mesela. Şu an ana yemekte bir tane etimiz var bütün masada yani. O yüzden yine çok kafi miktarda yeterli. Anadolu'nun kendi mütevaziliğini yansıtan, aynı zamanda da bütün bu işte aş geleneğini devam ettiren, kahvaltıda sadece kahvaltılık değil çeşitli çeşitlilik yaratan, bir de mevsime göre hareket eden, yani ben daha Çorum mutfağına bıraksalar sabaha kadar da anlatırım da. Lokum gibi olmuş usta. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bunu da yapıyorum. Tamam. Bırak Emre.
Vay. Tane tane ya, on üç on dört saat.
Mesele bu çocuğu zaten. Akademi hiçbir
Bizim mikrofonlardan oraya
Tam başlamadı.